Hesabımdan mı kaçıyorum?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hesabın sahibi yanımda.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hello. Over.
Evet arkadaşlar, hesabın sahibi 30 megasını kadar kastım. Ve şimdi o karakteri deneyeceğiz ama bizim yanımızda bir IQ'suz bir arkadaş var. <laughs> Onu
Adı gerizekalı.
<laughs> Evet arkadaşlar, açıyoruz.
Ama daha yeni bir çıktı, o yüzden.
7 yazdı! 7 yazdı! 7! 7! 7 yazdı! 7! 7! 7! 7!
Ne çıktı? Yedi yazdı.
Gale çıktı!
Ne çıktı? Ne çıktı?
Gale! Gale çıktı!
Ne çıktı?
Kimin hesabı, kimin hesabı?
Alpin! Alpin!
Ne çıktı?
Gale!
Gel.
Gale!
Bakabilir miyim?
Gale!
Gel.
Gale! Sakin.
Çak.
Gale! Gale! Gale çıktı. Montastas al! Montastas!
Taktiği gerçek.
Montajlar. Al bizi. Al bizi montajlar.
Montastas al. Montastas bizi al.
Montajlar al bizi.
Bak.
Yani taktiği gerçek.
Montajlar al bizi. Al lütfen al.
Hepinizin ağzına.
Allah rızası için al. Senin için megan var. Benim de megan var.
Oh!
Oha!
7 yazdı.
Adam kötü koleç. Adam kötü koleç. Oha.
Nasıl?
7 yazdı. Gale çıktı.
Taktiği gerçek.
Videoda Gale çıktı. Videoda Gale.
Yani taktiği gerçek. Yani taktiği gerçek.
Abi Gale dedem. Dedem geldi dedem. Gale çıktı.
Ben dedim kale.
Gale çıktı. Gale. Gale. Gale çıktı. 7 yazdı Gale arkadaşlar. Montastas al bizi.
Çıktı. Lan videoda mısın?
Evet.
Montaj al bizi montaj.
Montastas al bizi Montastas. Montastas 7 yazdırdık, al bizi Montastas.
O destansı oldu.
Montastas al bizi.
Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Adamlar geliyor.
Hangi adamlar ya?
Montastas. Montastas.
Oh be.
Al bizi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar.
Kartı bize.
İnşallah videoyu beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın.
Montaj tahtayla davranalım.
Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Videoyu paylaşmayı unutmayın.